Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz dost ile yar yar açtım arayı. Değme felek, değme, değme telime benim. Ne köşkümü koydu yar yar, ne de sarayı. Ne köşkümü koydu yar yar, ne de sarayı. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme felek, değme, değme telime benim. Özlemişem başım hey dost dumanlı dağlar. Gözlerim yaş dolu dolu, içim kan ağlar. Değme felek, değme, değme telime benim. Güz ayları geldi yar yar, bozuldu dağlar. Hazan yeli değdi dost dost gülüme benim. Değme felek, değme değme terime benim. Değme zalim, değme değme terime benim. Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün Fadime ablamla yine anamın ellerinden e, bizim Osmaniye usulü ne koydum çiçek anam oraya. Ben şarkıyla başladım bugün.
Mantı kızım, hamur eşkilisi.
Hamur eşkilisiyle mantı, yanına da e, pirinç pilavı yapacağız galiba.
Hamur. Pirinç pilavı. İnşallah.
Hazırlandı herhalde o da.
Hazır mantının soğanını kavurdum.
Tamam.
Salçasını koydum, baharatlarını attım. Az böyle kaynayacak, ondan sonra mantısının nohudunu atacağım kızım.
Mantı için soğan kavruldu arkadaşlar. Soğan kavrulduktan sonra tuz, biber, salça atıldı.
Salça.
Su kaynayacak. Mantı dediğimiz arkadaşlar. Mantımız böyle arkadaşlar. Mesela çiçeğim buna nasıl yaptın?
Bunu nasıl yapıyor? Hamurunu yoğuruyor. Kıyma, soğan. Soğanını kavurmadan üfeliyor. Tuz, biber, salça koyuyor. Azıcık yağ koyuyor içine. Etli kömbenin içi mi? Üfeliyor. E, hamurumuzu yoğurup koyuyor. Hamuru yoğurduktan sonra dinlenince biraz açıyor ekmeğimizi. Bunu böyle yapıyor, kesiyor. Ufak ufak böyle donduruyor. Fırına sürüp soğutup dibrizimize atıyor. Bu mantımız, bu da nohudumuz haşlanıp.
Su kaynadıktan sonra bunları atıyor. Hemen beş dakika falan kaynadıktan sonra pişiyor zaten.
Evet. beş dakika kaynadıktan sonra pişti mi bir de sarımsağla, kuru naneyle yağlayacak inşallah. Sumak eşkisi koyacak. Sumak eşkimizin suyunu çıkarttık elimizde, o var. Onu koyacak inşallah. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyi, elhamdülillah. Allah'ım sizler de iyi etsin, işinizi gücünüzü rast getirsin. Sağ olun, var olun. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı. Allah'ım hepinizin işini gücünü rast getirsin. Görünür görünmez kazasından belasından saklasın. Din kardeşim Muhammed ümmetinin üstünde benim ailemi, çocuklarımı.
Zekiyem ses çok çıkıyor mu? Gürültü yapıyoruz ama bulaşık yıkıyoruz.
He, yok yok.
Rahatsız olursun da.
Valla senden rahatsız olmuyorum da benden rahatsız olan var mı müzikte onu bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, müzikten rahatsız olmaz ama biraz sesi çok çıkıyor bizim bulaşıkların. Sen rahatsız olma.
Müzikten de rahatsız olan yok herhalde.
Kom
Herkesin hoşuna gidiyor bence de.
Herkesin hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor. Komşularınıza mesaj geliyor. Tekrar söyleyin diye.
<laughs> He, dinliyor şimdi.
Rahatsız olsalar söylemezler.
Diline sağlık kızım, güzel okuyor, güzel söylüyor.
Bir eline yüreğine sağlık. Çok güzel
Sizin de
Allah'ım cümlemizi farklı
olmuş oluyor yani.
elinize sağlık.
arttırsın.
Her şey mükemmel oldu.
Çok şükür. Videolarımız da iyi gidiyor, iyi gider inşallah. Elimizden geldiği kadar çekmeye, düzgün yapmaya çalışıyoruz inşallah Allah'ın izniyle. İnşallah bizden bıkmıyorlardır, inşallah bizden usanmıyorlardır. Severek, beğenerek izlerler inşallah.
Nohutlu yapacağız değil mi pilavı da?
Evet. Bu mantımızın suyu kaynadı arkadaşlar. Soğan doğradık. Soğan doğrayınca kavurdum soğanla. Tuzunu, biberini, salçasını attım. Biraz su koydum. Suyu da kaynadı, soğanı özleşti. Aha böyle güzelce oldu. Şimdi mantısını koyacağım bunu. Az oldu.
Mantı diyorlar, yüksük çorbası diyorlar değil mi Fatma abla?
Değişik değişik ismi ya. Her yörenin şeyi farklı.
He.
Farklı olarak geçiyor.
Bu da nohudumuz.
<clears throat> Farklı olarak geçiyor. Bunu pilava mı katacağız?
Evet. O pilav hazır olur. Daha koyarak. Aha böyle. Biraz kaynayacak bu. İki üç aşırı kaynadı mı? Sarımsağına bu.
Tamam, biraz daha nohut çıkartayım mı? Yeter mi oğlum?
Yetmez kızım.
Nohutlu mu yapacak pilavı?
Hmm.
Hadi bakalım aşçılar.
Evet.
Yüksük çorbası, mantı, pirinç pilavı. Şarkılar benden, çekim benden. Yemekler sizden.
Aynen öyle.
Evet.
Elemanlarım benim. <laughs> Elemanlarım güzel arkadaşlar, kaliteli. Eski elemanlar bunlar.
Evet yani eski toprak derler ya, biz o şekiliz.
He.
Çeken de güzel.
Tabii çekenimiz, montajımız daha güzel canım.
Videomuzu çeken. Allah başımızdan eksik etmesin yanımızdan inşallah.
Dış çekimimiz daha can, daha güzel. Sen olmasa biz bunu ne yapabiliriz, ne çekebiliriz yani.
<laughs> Allah'ım da sizi başımızdan eksik etmesin.
Biz bunu bilemeyiz. Ama bunu ne katıyoruz şeye?
Ölsün, o azıcık puluna koyacak tadına. Pul biber koyacak azıcık ölsün sarımsağı.
Tamam.
Ne alacak biraz.
Hı. Bu da mantımız.
Mantımız güzel oldu ama.
He.
Kıvamı güzel oldu bak. Ben onun bence bunun kıvamını tutturmak şeyini yani kıvamı nasıl olmasını tutturmak çok koyu da olmayacak.
Tabii.
Değil mi? Duru da olmuyordu bu şekilde verirler.
Şimdi mantının sarımsağı arkadaşlar yağla kavruluyor. Nane ve yaprak biber atılacak. Bence birer yemek kaşığı atan sen.
Evet.
He, atılır kızım.
He, birer, birer şey atarız. Bu da pilavımız oluyor işte.
Can isteyenler gelsin, buyursun, misafirimiz olsun. İnşallah yaptıklarımız beğenilirse başlarımızda yeri var.
Atacağız şeye.
Sarımsağına mı?
Her sarımsağına diyorum şeyine. Kekik de mis gibi koktu açınca.
Hı hı.
Çok güzel olmuş kekiğim.
Doğal kekik.
Çok güzel kekik.
Pirincimizi güzel kavuran, tane tane güzel pişsin.
Evet.
Mantımız doldu kızım.
Mantı oldu sadece yağ şey konacak.
Yüzüne çıktı mı başlıyor. Oluyor.
Yani püf noktası oymuş şeyinin.
He, bak kaynaya kaynaya böyle yüzüne çıktı mı mantımız pişiyor ha.
Somak eşkisini de vereyim mi?
He. Ver kızım, abi işte bak yüzüne çıktı. Ben şunun şeyini koyak.
Verdim eşkini. Ya isteyen bu herkesin evinde olmayabilir. İsteyen şey de koyabilir. Limon. Limon suyu yani limon tuzu.
He.
Bize eşki olsun diye arkadaşlar somak eşkisinin suyu vardı. Ondan kullanıyoruz.
Baka baka koyacağım. Şimdi bir kaşık koydum.
Tabi limon tuzu da kullanabilirsiniz.
Bir kaşık koydum. Baka baka koyarım. Çok eşki de yormaz, eksiği de yormaz. Hı. Bir kaşık koydum tahta kaşığına. Fatma. Atak şeyini ana.
Bunları atalım mı baharatlarını Fatma abla?
He. At. Hı.
Bu kadar onu atsak.
İki nane iki at. Bir de at. Hı.
Biraz şurada yandı.
Kızım.
Ses güzelliği burada.
Değil mi?
Oh.
Oo,
Hı.
Bu sesi duydun mu?
işte bu.
Mis gibi.
En sevdiğim ses bu.
Bu ses güzel. Bu sesi duyacağım. Yemeden yanında yat oldu usta. Ellerine emeğine sağlık.
İnşallah.
Bak ne kadar güzel oldu.
Hı.
Oh, mis gibi.
Hı. O pişti. Bir,
Pirincimiz de pişsin.
Pirincimizi de şey yap. Oh.
pirincimizin de
Mis gibi oldu. Eline emeğine sağlık. Oh. Bu da bunda zaten. O da ağzını kapatmayalım zaten.
tuzunu ver. Tuzunu atak Fatma.
Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Bugün yemeğimiz mantı, yüksük çorbası.
Suyunu koy iki bardak.
Vardır birkaç tane daha bunun ismi. Bizim bildiğimiz bunlar arkadaşlar.
Ee, biz öyle olarak geçiyor. Herkes değişik söylüyor işte.
Ve pirinç pilavı yaptık yanına da. Çok şükür bugün de yemeğimizi yaptık. Çok şükür bugün de karnımız doydu. Allah'ın verdiği nimetlere binlerce kez şükürler olsun.
Koyun koy.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ee, yeni gelen abonelerimize yine tekrar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Doldurma tamam.
Destekler için, bize e, destek oldukları için, elinden gelenleri yaptıkları için herkese gerçekten son yani hiç teşekkür etsem de ne kadar teşekkür etsem de az kalır ama her videoda ediyorum arkadaşlar. E, etmek de zorundayım. Siz olmazsanız, önce Allah'ımız olmazsa, siz olmazsanız biz de olmayız. Hepiniz ayrı ayrı değerlisiniz. E, sağ olun, var olun arkadaşlar.
Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah'ım hepinizin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.